Yüce dağ başında yayılır atlar. Yar mendil işlemiş ikiye katlar. Mezarımın üstünde beş karış otlar. Bitmeyince gönül yardan ayrılmaz emmoğlu. Ayrılmaz.
Of! Vallahi içim şişti ya. Zaten terk edildim. Vallahi gideceğim, keseceğim bir yerde kendimi ha.
Ya ben ne yapayım Yavuz? Birlikte yaşanmış koskoca bir hayat, yarım sayfa yazıya böyle dökülmüş, kağıda sıkıştırılmış, buruşturulmuş, elime verilmiş. Ben ne yapayım Yavuz? Ben ne yapayım?
Of.
Ne yapayım ben? Adil bir şey mi bu?
İskender abi vallahi açık hava çarptı sana. Kalk gidelim ya. Vallahi açık hava çarptı sana ya.
Yo yo hiçbir yere gitmiyoruz. Akşama kadar buradayız. Çal Yavuz.
Ya ne, ne biçim laf o? O çal ne biçim bir laf? Ben öyle bir insan mıyım?
Doğru. Tıngırdat o vakit.
Ben nereden anlayayım tıngırdı? Tutuşturdun elime koskoca gitarı. Ben anlamam ki bundan. Nereden buldun sen bunu?
Gitarı.
Ha.
E, müşterinin biri arabada unutmuş.
Ha.
Bulamayınca da sahibini öyle duruyordu bagajda.
Ha.
Sen bir şey söyleyeceğim ben sana. Sen lafı sen lafı özellikle mi kar? Sen bana şunu anlat bakayım. Mahallede olmadığın süre zarfında sen ne haltlar karıştırdın da kız seni bıraktı gitti?
Abi bak ya ya ben
Bak hiç bana hiç bana okuma. Ben öyle bir insan değilim. Abi ben öyle miyim? Abi ben böyle. Sen böylesin. Sen burada olmadığın zaman zarfında ne halt karıştırdın?
Allah Allah. Nasıl terk etti gitti diyorsun? Çek vur beni öldür daha iyi. Terk etti gitti ne demek ya? İnsana yapılır mı bu? Ben zaten acı çekiyorum burada. Herkes aynı şeyi soruyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Kardeşim bana anlatacaksın. Bana cevap vereceksin. Anlatacaksın. Diyeceksin ki ben öyle yaptım, böyle ettim, şunu ettim de o yüzden Zeynep beni bıraktı gitti. Ağrına gitti.
İskender abi.
Onur... He.
Arabayı nereye park etmiştin ya?
Arkaya bıraktık. Sen incir mi dokundu sana? Ben sana başka bir şey söylüyorum.
Hayır, giden araba bizim araba o zaman değil mi?
Diyeceksin ki... He, araba...
Ha.
Ay! Dur vicdansız! O araba emanet be! Alo! Bak kime diyorum!
Ha. Oo.
Ah! Aha!
Ha şiştim.
Ah!
Oh.
Ah! Ah! Arkadaş, memleket hırsız, haydut dolmuş ya.
Oh.
Pislik herifler ya. Pi! Seni tenzih ederim Yavuzcuğum, kusura bakma.
Abi estağfurullah, acım büyük anlıyorum da. Kabahat sende yani.
Nasıl?
Kabahat sende. Abi tamam. Teybi arabada bıraktın.
Evet.
Anladık, o cepte zaten. Zaten o. Ya anahtar kontakta bırakılır mı ya? Adamı teşvik ediyorsun, iştahını kabartıyorsun. Adam ne yapsın?
Anladım.
Hırsızın hiç kabahati yok yani.
E ya.
Ha ben de kabahat, doğru.
E tabii abi.
Tabii canım tabii.
E, ya adamlar topu topu araba çalıyorlar. Kaskosu var, ıvırı var, zıvırı var.
Tabii.
Emek hırsızlarını ne yapacağız?
Oo, oo, en kötüsü de odur biliyor musun?
Ya ya ya.
En kötüsü odur. Sen günlerce, haftalarca, aylarca, bazen yıllarca uğraşır, didinir bir gül bahçesi yaparsın.
Yıllarca ya.
Gülü çalmakla yetinmez, bahçenin de içine eder giderler.
Ya. Emek hırsızlığı en büyük hırsızlıktır.
Emek hırsızlığı en büyük hırsızlık. Ne diyeceğim şimdi ben arabanın sahibine ne diyeceğim?
Ya bak ne diyorum biliyor musun? Sen arabanın sahibini biraz oyala.
Ee,
Ben akşam bir sorup soruşturayım. Benim kollarımın uzanmadığı yer yok ya. Ya bir sürü tanıdığım var. Bir haber uçurmama bakar. O taksiyi bulursam merak etme.
harbi mi söylüyorsun, bulur muyuz?
Ya sen ne diyorsun bana bırak abi.
Yavuz, sen o arabayı bul.
Ha.
Oto teybi direktman senin.
Bak.
Hiç başka şey dinlemem. Sen ben kelebek camını açık bırakıyorum. Gece e, eve çıkarken gerisini halledersin işte.
Ya. Abi, ya hala ne diyorsun bana? Ben, ben beni biliyorsun.
Ya arkadaş biliyorum, biliyorum sen öyle bir insan değilsin.
Tamam o zaman. Ee?
Ama ben kelebek camını açık bırakacağım. Tek, koltuğun altında biliyorsun işte şey.
Aa. Ya al, ya lütfen bunu kesebilir miyiz artık? Sen hala alta mı koyuyorsun onu?
Teybi.
Hala teybi alta koyuyorsun.
Ha, koltuğun altında başka e, müsait bir yer.
Hiç dinlemedin, aylarca dinlemedin beni.
E, ne yapayım, başka bir yer yok.
Alıp çıkamıyorsun, üşeniyorsun onu alıp çıkmaya gitmeye.
Unutuyorum bazen ama oraya koyuyorum. O şekilde şey yapıyorum.
Ama bu helal olsun ya. Bu.
Uzatmayacaksın değil mi bunu?
E uzattırma abi. Al onu götür de uzattırma her seferinde konuyu açma.